Arkadaşlar, bu güzel birlikte arkadaşımla beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi ben tam hesaplaşmaya aldım şimdi. Şimdi ben karakter seçeceğim de bu çok erken yaptım. Tamam. Hazır ver. Hazır vermiyor. Niye hazır vermiyor? Haylaz çocuk çünkü. Bizim sınıftan. Aynı okuldayız, aynı sınıftayız, aynı klondayız. Tamam neyse. Dur. Toprak arkadaşım bu. Yanında da Tuna var. İsterse konuşabilirsin. Konuşabilirsin.
Konuştum. Bakın konuştum sizle. Ha. Ay, çok üzüldüm.
Ya Toprak, Toprak Allah, öyle isim mi olur ya?
Neymiş baba?
R R R oğlum okunmuyor ki ama.
Arkadaşlar siz yorum atmayı unutmayın.
Arapça yazı yazmış.
<laughs> Ha, bu arada Arapça bilenler yorum yazsın.
He. Abi Arapça bilenler yoruma atsın. Yorum yazsın. Allah. Ah, kaç.
No.
Lan kaç Allah seni. Kaç kaç. Allah belanı. Kaç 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 kaç.
Hadi kadar gidelim.
Kaçtı tamam. Toprak ölürse var ya. Çok kızarım. Ha, hayır Allah senin. Hayır.
Arkadaşlar bunu
Ya böyle bir şey olmaz ya. Niye kaçmıyor ya?
Bu videoyu izlerken lütfen cip cip bu video çok çok eğlenceli oluyor.
Ya yalan söylüyor. Neyse ben de Piper almayacağım. Ben de ne alayım? Rico alacağım. Ben Rico aldım.
Oğlum sen nesin?
Neyse arkadaşlar. Aa, ben kılıfı takmamışım ya.
Allah kılıfı arkadaşlar. Kılıfı abimiz çok hızlı bir şekilde taktı.
Takamadım ki.
Nasıl takamadım?
Şimdi taktım. Ya oynasana, niye oynamıyorsun ya? Ya bu var ya bazen beni çıldırtıyor.
Ha oynuyor sonunda.
Oh be. Ya da bot oynuyordu, nereden bileceğim?
Hı. Neyse bu. Ya ne yapıyorsun? Adam. Ya her takımı ben taşıyorum. Ya harbiden kilimi çaldı bir de ya. Kilimi çaldı ya. Ya o ne? O nasıl ulti ya? Lan kaç kaç yüküne var ya, başlayacağım şimdi.
Brawl Stars'ı sevenler yoruma yazmayı unutmasın.
Her şeyde yoruma yazın.
Evet, her şey yoruma yazın.
O sırada onlar. Her şey. Ya nasıl ya? Böyle olmaz kardeş. Neyse, kupa kazandık. Kaybetmedik. Soru yok.
Oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa yoruma yazın.
Evet. Ay pardon arkadaşlar.
Nasıl?
Elim kayıyor ya. Tövbe estağfurullah. Heh, tamam. Şimdi güzel. Tamam. Hazır ver la hazır. Rico iki kere vurulmuş. Oğlum döktün lan.
Aferin bana. Tamam.
Neyse arkadaşlar. Ben niye neyse arkadaşlar diyorum bir şey diyeceğim zaman. Harbiden. Hayır Angela.
Sizin adınız bundan sonra kankiler olsun. Hatta kankiler olmasın.
Arkadaşlar lütfen abone olun.
Yani.
Sadece bir tane videoya 30 abone atmışsınız.
<laughs>
Diğerlerine hiç abone atmamışsınız. Lütfen abone olun. Benim söylememe gerek yok.
Yani ya ne yapacağınızı biliyorsunuz. Videoyu beğenin, abone olun ve yorum yazın.
Evet, yorum atın. Daha çok ama daha çok abone olun.
Özellikle evet, daha çok abone olun. Ondan sonra like atın.
Olmazsanız beni çok mutsuz edersiniz. Üzülürüm.
Hem de çok üzülürüz.
Ya ne yapıyorsun? Allah belanı versin.
Dı dı dı. Ana ezdim cipsini işte.
Dıdıdı ezdim cipsi. Ya. Kaç! Kaç! Allah seni ne yapmasın, kaç! Takımı ben taşıdım. Abi. Ben doğuyorum, o ölüyor. Ben ölüyorum, o doğuyor ya.
Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar, bizden daha iyi Brawl Stars oynayın diyorsanız bize katılın.
Sizi de Ya bize katılın, abone.
Ve abone olun.
Sizinle ya oğlum ben onun ya Allah ya oğlum. Allah seni. Neyse. Önemli değil. Evet, kupa geldi.
Arkadaşlar, büyük bir ihtimal bir
Aa, şarjım bitti ya. Aa, biraz hızlı. Aa! Aa! Neyse arkadaşlar, burada kapatmam gerek. Görüşürüz. <laughs>